Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Ağustos ayında sevgili boğaları neler bekliyormuş? 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Demeye kalmadı. İlk kartınız düştü zaten sevgili boğalar. Tılsımların onlusu. Tılsımların onlusu da direkt parayla başladık. Para konusunda herhalde bu dönem hakikaten güzel şeylerin olacağı bir dönemi sembolize ediyor. Çünkü nedir? Parayla alakalı en yüksek kart. Sevgili boğalar. Ve nedir? Miras, veraset gibi bir takım işlerle meşgul olabilirsiniz bu dönemde. Terfi, karsal anlamda kendi işinizse büyüme. Ve der ki aile işine dahil olabilirsin bu dönemde der. Eğer ailenizin bir işi varsa, aile işiniz varsa, aile firmanız varsa bu dönem yardımınıza ihtiyaç duyabilirler ve yardımda bulunabilirsiniz bu dönemde. Aynı zamanda da maddi anlamda rahatlığı sembolize eder. Fakat mesela atıyorum çok büyük bir şey alacaksınızdır. İşte arabadır, evdir ve birazcık böyle materyal olarak yetiştiremeyebilirsiniz. Bu zamanda da ailenin devreye gireceğini, maddi anlamda aileden desteği sembolize eder. Aynı zamanda zam alma, ev alma, ev alma ile alakalı ciddi konuşmaları da sembolize eder. Aynı zamanda bu kart ve kariyer atlama. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, bir de üstüne kupaların ası. Kupaların ası da nedir? Yeni duygular ve o kadar mutlu olacaksın ki der, 5 duyu organını hissedeceksin bunu der. Evlilik teklifi. Ne diyebiliriz başka? Dilekler kabul oldu. Kader hediyesi denir bu kart için. Sevgili boğalar. Mutluluk hayatımıza beyaz çizginin dahil olduğu dönemi sembolize eder aynı zamanda. Hadi bakalım. Üçüncü kartımız sevgili boğalar için. Vay. Pazar günü ve güney. Pazar günlerine dikkat. Sevgili boğalar. Güneş benim doğum kartım. Kısaca şöyle söyleyeyim. Pozitif aklınıza ne geliyorsa. Sevgili boğalar, pozitif aklınıza ne geliyorsa. Yani sevinç, başarı, kutlama, kariyer, ne istiyorsan daha iyisi olacak der. Popülerlik. Bir anda hiç ummadığınız anda arkadaş çevrenizde veya işte internete içerik üretiyorsunuzdur. Bir anda böyle popülaritenizin artabileceği bir dönemi sembolize eder bu kart. Yeni ilişki, yeni iş doğuşu, her şeyin çok çabuk olacağını sembolize eder aynı zamanda bu kart. Hadi bakalım. Şimdi 3, 4. kartımız.
Şeytan kartı Kabala'da Ocak ayını sembolize eder normalde. Sevgili boğalar der ki bu dönem birazcık kendini baskı altında veya kısıtlanmış hissedebilirsin. İlişki konusunda da iş konusunda da der bu kart bizlere. Aynı zamanda der ki bu dönem herhangi bir şeyin aşırısına kaçınmaktan kaç. Çünkü bağımlılık eşiğin çok düşük. Yemekse ipin ucunu kaçırma. Alkolse ipin ucunu kaçırma gibi. Veyahut para harcamaysa ipin ucunu kaçırma gibi. Cinselliği sembolize eder. Yani libidonuzun yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder bu dönemde özellikle. Negatifte metresi sembolize eder. İlişkide üçüncü bir kişinin varlığını sembolize eder. Ve der ki her ne olursa olsun sen bir değişim istemiyorsun sevgili boğa der bu kart. Bakın çünkü boyunlarındaki görüyor musunuz? Zincirler gayet gevşek. Yani isteseler çıkartıp atabilirler. Ama atmıyorlar. Evet, 5. kartımız sevgili boğalar için. Sevgili boğalar yalnız parasal anlamda gayet güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ben tılsımların kralı çıktı. Tılsımların kralı da şeydir. Bolluk, refah, huzur fakat kendine, başkalarına karşı inanılmaz derecede tutumlu olacağınız bir dönemi sembolize eder. Hoşgörülü olacağınız, çok pratik olacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda sevgili boğalar, gayrimenkulle alakalı bir takım yatırımlar düşünebilirsiniz veya bir takım adımlar atabilirsiniz bu dönemde der. İnanılmaz derecede işkolik olacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda kısacası kariyerci olacağınız bir dönemi sembolize eder aslında bu kart. Eğer koleksiyonla ilgileniyorsanız bu dönem inanılmaz güzel parçalar bulabileceğiniz bir dönemi sembolize eder. Ve bu dönem doğayla bir tık daha iç içe olacağınız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart. Bir de birazcık karşınızdaki kişiyi bu dönem bayabilirsiniz. Bir tık fazla teması seven bir karaktere bürüneceksiniz der bu kart aslında. Yani işte sevdiğini ay canım aşkım bilmem ne dokunayım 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 dokunayım. Böyle. Hadi bakalım 3, 5, 6. kartımız sevgili boğalar için. Arkadaşlar 2 tane as. Bu dönem yani voleyi vuramayan arkadaşlar da hakikaten onlarda bir sıkıntı vardır artık. Çünkü tılsımları nasıl çıktı bir de? Tılsımların ası biliyorsunuz aslar önündeki ve arkasını iki kat güçlendiren kartlardır. Fırsat, refah, yeni girişim, yeni iş, kader yardımı geldi der bu kart. Özellikle maddi anlamda. Yani Sağlık konusunda sağlığın iyi olduğunu sembolize eder aynı zamanda. Şanslı bir dönem olduğunu sembolize eder. Negatifte de der ki çıkar ilişkisi. İş veyahut aşkta aslında ilişkinin tamamıyla çıkara dayalı olduğunun farkına varacağınız bir dönemi sembolize eder bu kart aynı zamanda. Hadi in bakalım. 3, 6, 7. kartımız. Son kartımız sevgili boğalar. Hep paradan gidiyorsunuz ya. Bu kadar da olmaz yani. <laughs> Tılsımların şövalyesi. Tılsımların şövalyesi de nedir? Verimlilik, çalışkanlık, zor iş. Aynı zamanda bu kart şu konuda uyarı yapar bize sevgili boğalar. Der ki bu dönem kısa dönem yatırımlardan veyahut da borç vermekten koşarak kaç der. Çünkü paranı çok geç geç alırsın. Aldığında da paranın hiçbir değeri kalmamış olur. Negatifte de boşa kürek çekmeyi sembolize eder bu kart. Evet sevgili boğalar, sizler için Ağustos ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.